Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Eğer Hançer'in ölmeden dizide kalmasını, Metin'in ise Cihan tarafından cezalandırılmasını istiyorsanız, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi, gelin dizinin yeni bölümünde neler olacağına birlikte bakalım. Yeni bölümde Hançer'e bir zarar gelmediği için Cihan oldukça mutlu olacak. Hançer'e el bebek gül bebek bakacak ve onun bir an önce iyileşmesi için elinden geleni yapacak. Bu süreçte Mukadder ve Cihan, doğacak bebek için adeta pervane olacaklar. Özellikle Mukadder, Hançer'in üzerinden gözünü ayırmayacak çünkü Metin'in yeniden zarar vermesinden korkacak. Metin ise şimdilik geri planda kalacak, ancak Cihan'ın güvenini kazanıp intikam almak için plan yapmaya devam edecek. Diğer yandan Sinem de konağa geri dönüyor. Ama onun için asıl çile şimdi başlıyor. Çünkü Metin ondan bir erkek çocuk doğurmasını isteyecek. Ancak kader farklı işleyecek. Sinem bir kız bebeğe hamile kalacak. Bu gerçeği öğrendiğinde Metin'in öfkesi kontrolden çıkacak ve Sinem'i öldürmeye çalışacak. Ancak sonunda Metin kendi sonunu hazırlayacak. Kötülüklerinin bedelini kendi elleriyle ödeyecek. Öte yandan Hançer'in doğum sahnesi çok konuşulacak. İlk başta ölüm haberi yayılacak olsa da hem Hançer hem de bebeği hayatta kalacak. Cihan ise bu olayla birlikte çifte mutluluk yaşayacak. Ayrıca Cemil ve Derya cephesinde de güzel gelişmeler olacak. İkili barışacak, yeniden evlenecek ve Derya bir erkek bebek dünyaya getirecek. Peki sizce Hançer doğum sırasında büyük bir tehlike yaşayacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.